Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Muhtarım, son yıllarda sıklıkla meydana gelen bu su kesintileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani çözümü nedir bunun?
Maalesef yaz nüfusumuzla kış nüfusumuzun farklı olması, çok çok farklı olması. Şu an için mesela hafta sonları 5000'i geçen bir nüfusa sahibiz. Hafta içlerinde 3000'in altına düşmüyoruz. Tabii böyle bir durumda ister istemez su kaynaklarımız da tükeniyor. Mevcut kuraklık da var tabii. Kullanımdaki sıkıntılar da var ama ben 6 yıllık muhtarım. 6 yıllık muhtarımlığımın döneminde yapmış olduğum çözüm önerilerine maalesef bir yanıt alamadım şu an için. Şu ana kadar en azından. Bunların içerisinde işte kendi ürettiğimiz projeler var. Maalesef bir çözüm bulamadık. Tabii şöyle bir durum var. Pandemiden sonra patlayan bir Yazıköy var. İnanılmaz bir akım var. İnsanlar buraya karşı tabii doğal olarak şehir hayatından kurtulmak istiyorlar. Burada köy hayatında, adı köy aslında köyümüz çok büyüdü. Çok merkeze yakın olmasından kaynaklı da ister istemez bir cazibe merkezi oldu. Dolayısıyla neredeyse şu anda boş yer kalmadı. Yani her yer, her daim geliyorlar. Gelsinler tabii ki, şey değil ama bu da tabii ister istemez çok öncelerden yapılmış olan su ölçümleriyle şu anki nüfusumuzu karşılamaz olmaya başladı. Bu noktada yeni su kaynaklarına ihtiyacımız var. Yeni bir altyapıya ihtiyacımız var. Altyapıdan kastım da yani yapılacak depo sistemleriyle. Çünkü zamanda yapılan depomuz Safranbolu. Belki de Karabük'ün en büyük deposu, en güzel deposu. O noktada da şunu demek isterim. Yani şöyle bir intiba oluşmaya başladı son zamanlarda. Eğer ki birisi derse ki Yazıköy'e devlet hizmet vermiyor, nankörlük etmiş olur. Şimdi neden bunu söylüyorum? Zamanda yapılan yatırımlar evet doğrudur. Köyümüze çok güzel şeyler yapılmıştır. Doğalgaz geldi geçtiğimiz sene mesela. Şimdi inşaat devam edecek, daha tamamlanmadı ama sonuçta doğalgaz olan bir köyüz. Eskiye göre altyapısı çok sağlam bir köyüz. Fakat son zamanlardaki bu akımla beraber artık bu ihtiyaçları karşılayamaz hale geldik. Bunlarla ilgili çeşitli projeler ürettik. Bu projeleri ilgili makamlarımıza sunduk. Onay alamadık bazılarına. Onay almakta işte zamanda şeylerimiz oldu. Evet, bazı sonuç çıkartamadık. Sonuçta geldiğimiz nokta bu. Ben tabii 6 yıllık muhtarım. Ben kendimce bu noktada artık hani tabii önce kendimi eleştiriyorum. Ben 6 yıldır bunu çözemedim diye bakıyorum olaya. Ama çözemememin sebebini de ben vatandaşlarımıza toplantılarla, mahalle toplantılarıyla izahta bulunuyorum. İşte siz değerli basın mensupları gibi sorular oluyor. Orada anlatmaya çalışıyorum. Sesimi duyurmaya çalışıyorum. Yani burada şöyle bir şey var. Biz Karabük ilindeki diğer ilçelerde, diğer köylere yapılan, verilen izinlerin bize de verilmesini istiyoruz. Basit, çok basit. Elimizdeki Değerli olan, şu an değerli ama atıl olan yerleri katma değerini kazandırabiliriz. Projeyle olabilir, satışla olabilir, kirayla olabilir. Zamanındaki projelerimiz hayata geçseydi şu anda 500 bin lira değerinde bir kira geliri ya da ne bileyim finansman sağlayacak kaynaklarımız olacaktı. Kendi bütçemizde maalesef bunları sağlayamıyoruz şu anda. Bu nedenle ben büyüklerimizden bu projelerin hayata geçmesinde, eğer bu projeler hayata geçiremiyorsak, yapamıyorsak da o zaman bu köyün artık eski Yazıköy olmadığını, çok çok büyüdüğünü, altyapısının yeterli olmadığını görmelerini, bu konuda yatırımlar konusunda destek bekliyoruz. Şimdi işin doğrusu su olmayınca en mülayim insan bile, en sabırlı insan bile çok agresifleşebiliyor ister istemez. Çünkü gerçekten su olmayıp kişisel bakımlarını insanlar yapamadığında bu insanları çok gerginleştiriyor. Bu durumda da yani bir şey diyemiyorsun ki insanlara sonuçta. Hani vatandaş her zaman haklı sonuçta. Açıklama yaptığınız takdirde sorusuna, itirazına sıkıntı yok. Ama ben açıklama yapamıyorum artık. Çünkü vatandaş diyor ki su nerede? Ne zaman gelecek? Şu anki sistemde depo dolduğunda mahalle mahalle vermeye çalışıyoruz.
Kaç gündür su yok?
Yaklaşık 10-15 günden 15'i şöyle söyleyeyim, o 15 gündür yok. O ilk 5 gün bir azalma oldu, anlamaya çalıştık ama son 10 gündür hiç yok neredeyse. Bazı mahallelerimize, bazı evlerimize 10 günü geçti bazılarında. Bir damla su gönderemedim. Bir damla. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle söyleyeyim size, en kötüsü, ben çocukluğumda dahi bu köyümüzün meydanındaki büyük çeşme, 60 tonluk büyük çeşmenin kuruduğunu görmemiştim. O kurudu. Namaza gelen büyüklerim evde su yok, abdest alamıyor. Buradaki çeşmeye güvenip geliyorlardı. Şimdi burada da su yok. Adam hocaya danışıyor ben ne yapacağım diye. Yani şakayla karışık teyemmüme dönüyorlar adam. Kiremit arıyor adam ondan sonra burada. Yani bu biraz şey, dejenere etmek şey değil ama etmek istemiyorum ama biraz kurumsal konuşmaya çalışıyorum ama artık belli bir noktadan sonra olmuyor. Ben en ağırını söyleyeyim size mesela. Dün bizim yukarıdaki engelsiz yaşam merkezimize yatalak hastaları olan engelsiz yaşam merkezi, sağlık kurumu bu sonuçta, jandarmadan destek aldık. Alay komutanımızdan destek aldık. Allah bin kere razı olsun. Onların tankeriyle o günü kurtardılar onlar. Ha, özel idarenin tankeri geliyor mu? Geliyor. Laf yok. Allah bin kere razı olsun. Ama benim 250 tonluk depomu çaresi yok bunun. Yani 250 tonluk depoyla bu çözülmüyor. Ha bu arada depomuz 500 ton. Belki de bölgenin en büyük deposu. Fakat yangın nedeniyle, korkusu nedeniyle, önlem nedeniyle biz bu 250 tonlu kullanamıyoruz bunu. Ama şu anki mevcut şebekemde ben bu 250 tonu yangın için beklettiğimde belirli bir noktanın üzerine yangın çıktığında bu su zaten hiçbir işe yaramıyor. Biz mesela Allah beterinden saklasın. Geçen bayram bir evimizde başlayıp 3 evi yakan tam köyün meydanında çatıların birbirine yapışık olduğu bir şey, çok büyük bir tehlike atlattık. Allah'a şükür ki o gün bayramdı.
Kalabalıktık. Bütün insanlar el ele verdi orada. Bir şekilde üstüne geldi. İtfaiyemiz çok böyle ciddi, kahramanca çalıştı. Her şey çok güzeldi. Ama benim talebim şu. Orman köylerinin içerisinde belki de iddialı bir şey yorumlayacak ama tanker olmayan tek köy biziz. 3 tonluk bir tanker gerçekten çok önemli. Hani onun içinde bir sistem oluyor. Traktöre bağlıyorsunuz. İlk müdahale çok önemli oluyor. Çünkü o noktada benim depomdaki suyun yetersizliğiyle ben yangına müdahaleye gittiğim zaman 250 ton boşu boşuna beklemiş oluyor. Dolayısıyla 500 tondan suyu basıp mahallelere çıkarabilmek varken imkanı elimde doldurdukça tabii. Ama ben şu an 250 tonlu kullanıyorum. Öbür su orada beklemek zorunda kalıyor. Dolayısıyla bu da aslında bir 3 tonluk tankerle çözülebilecek bir şey. Yetkiliye bulaştık, söyledik, ettik, talepte bulunduk. İlgileneceklerini, bakacaklarını söylediler. Eminim ilgileneceklerdir inşallah. Hani umutluyuz o konuda. Ama şöyle söyleyeyim size. Yani tekrarlıyorum, su olmayınca çok agresifleşiyor insanlar. Ben mesela şu anki kimliğim nedeniyle şöyle böyle konuşuyorum. Yoksa inanın çok farklı şeyler konuşacağım ki birazdan yani yapacağınız röportajlarda insanların isyanlarını göreceksiniz. Ben çok üzülüyorum. Yatalak hastası olan hanelerimiz var. Yaşlılarımız var tek başına yaşayan. Diyaliz hastalarımız var. Beşlik bidonlarla bir yere kadar. Ama artık beşliği de gönderemiyorum ben şu an. Götüremiyorum. Çünkü çeşme kurudu. O yok artık. Şimdi böyle olunca bu insanlar ne yapacaklar? İsyan edecekler tabii. Şimdi birçok insan Safranbolu'daki, Karabük'teki evine gitmeye başladı artık. Olmayınca bir şeyler yapacak bir şey yok. Bu noktada da tabii tartışmalar da olmaya başlıyor. İnsanlar gerginleşiyor. Ona verdi, bana vermedi gibi durumlar oluyor. Şu an bununla ilgili biz bir kampanya başlattık. Yeni bir sondaj kuyusu, yeni bir kaynak arama ile ilgili. Vatandaşımızın ilgisi güzel. Daha da olacağını ümit ediyorum ben. Yapacağımız çalışmadan da çok ümitliyim. Biz geçen sene dışarıdan firma getirdik. Kendi özel idaremizin mühendisleri geldiler sağ olsunlar. Günlerce tarama yaptık. Ölçtük, biçtik. Noktalarımız belli şu anda. Umutluyuz. Onlardan bir kaynak çıkabilir. Fakat bu bugünü kurtaracak. İnşallah çıkarsa. Bunun kökünden bir çözümü belki olmayabilir ama en azından ben bir muhtar olarak da X bir mahalledeki bayan beni aradığında, bacım aradığında, bacım senin oraya şu gün şu saatte vereceğim diyebilebilmem lazım. Kaynağımı ona göre yönetemem. Ben şu anda bunu yapamıyorum. İnsanlar gece çeşmelerini açık bırakmak zorunda kalıyorlar. Hani suyu kaçırmayayım diyerekten. Bazı noktalara zaten hiç su çıkmıyor. Ama bizim altyapı konusunda bu depo yenilemesi olabilir. İşte değişik şeyler olabilir. Tabi bunların hepsi bir ekonomi, hepsi bir finansman. Ben hep diyorum zaten. Köylümüz de bu lafın altına imza atarlar. Her zaman devletimizin yanındayız. Her zaman elimizi taşır. Her şeyi devletten beklemeyelim. Gerektiğinde biz de bir şeyler yapalım ki en büyük fedakarlık da bütün köyümden imzayı toplamışım ben. Hani benim yerlerimi al sen sat. Bu kadar. Çok basit bir çözüm aslında gibi görünüyor ama niye takılıyoruz ben bilmiyorum. En güzel örnek Bulak Köyü. Sattı, işini gördü. Çok da güzel oldu, yakışıyordu da. İhtiyaçları da vardı da zaten. Tamam ne güzel, devletine yüksek, yani yük olmamış olduğum bir yerde. Biz şu anda bunu aşamıyoruz maalesef. Yapamadık.
Yapacak da bir şey bilmiyorum artık ne olacak. Ama yetkililer sağ olsunlar yine geldiler. Bugün ölçümlerimizi yaptılar. Bakıyorlar bir nedir ne değildir diye ama şöyle bir durum var. Hani hastane aciline girdiğiniz zaman 3 alan var renk renk. Hani yeşil, sarı, kırmızı, böyle hani hastanın durumuna göre bir şey var değil mi? Ben ona renk bulamıyorum bizim için şu anda. Yani biz sıkıntı büyük. Yani nasıl derler adına, hani bir şekilde şöyle yapalım böyle yapalım artık kalmadı bir şey. Yani çare kalmadı. Bu gidişle de insanlar tabii ister istemez ne olacak ne olacak ne olacak, sıkıntı büyüyor. Yani şimdi bir şey diyorum. Şimdi elimizden gelince biz yatalak hastası olanlara, diyaliz hastası olan vatandaşımıza işte birkaç tane yere manuel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İşte tanker olan bazı arkadaşlarımız var. Onlarla gidip itfaiyeye yalvarıyoruz. Onlarla gidip aşağıdaki beton şeylerine yalvarıyoruz. Ya da köyde kuyusu olup da randımanı biraz daha iyi olanlara rica ediyoruz. Hani bu şekilde sadece nokta atış yapabiliyorum mesela. Ama onun dışında birçok vatandaşım çok mağdur. Yani ciddi mağdur. Bir şey, yani acil bir şey yapılması lazım. Acil bir şey yapılması lazım. Yoksa bizim hayalimiz 6 sene önceki ekibimizle beraber, derneğimizdeki genç arkadaşlarımızla beraber biz 10 yıl içerisinde Yazıköy'ü Safranbolu turizminden destek olabilecek, Safranbolu turizmine bu tarafa doğru çekebilecek, Yörük'le Safranbolu arasına sıkışmış olan bu turizme destek olacak bir köy derken yola girmiyorum şu anda farkındaysanız. Çünkü yolsuz bir şekilde hayat gidiyor. Tozun içine çamurca gidiyor. Jandarma kalıyor, biz çekiyoruz traktörü. Sıkıntı yok. Ambulans gelemiyor, gidemiyor. Hastayı battaniyeyle taşıyoruz. Onda da sorun yok bir şekilde.
Evet, ne zamandır yol sorunu da büyük sıkıntı şu anda burada.
Yol sorunu şöyle söyleyeyim size, aslında çok uzun bir zamandır ama tabii şöyle bir şey var. Doğalgaz gelecek olmasından ötürü bu soruna ötelendi mesela. Doğalgaz çalışması bitsin öyle yapalım dendi. Şimdi doğalgaz çalışması bitti. Yetkililerimizden bu konuda yardım bekliyoruz. Yardım, yani bütçe yoksa, imkan yoksa abi bizde biz çağır, imkan var. Buyurun buradan yapalım o zaman diyorum. Çünkü köyümüz büyük, köyümüz tarihi bir köy. Bazı yerlerde koruma olduğundan da asfalt çalışması yapılamıyor. Mecburen kilit parke ya da koruma konunun izin verdiği doğrultuda gidebiliyoruz. En azından olmayacak yerlerde asfalt çalışması yapılabilir. Bununla ilgili bir destek olabilir. Tekrar söylüyorum, bu destek için benim finansmanım hazır. Bunu hayata geçirelim. Bulak Köyü'nün yaptığını biz de yapalım. İzin verin bize yani onu ya da yönetin bu işi. Benim şöyle söyleyeyim, ben muhasebeci bir biriyim. 6 senede edinebildiğim kadar yol ve sudan anlıyorum şu an ama devletimizin elinde yoldan anlayan, sudan anlayan çok değerli insanlar var. Bu konuda akademik bilgileri olan, bu konuda uzman insanlar var. Bunlardan destek alalım. Bunlar gelsinler burada bu yönetimi onlar yapsınlar. Finansmanını da onlar yönetsinler gerekirse. Yeter ki suyumuz aksın, yeter ki yolumuz olsun.
Peki çöp sorunu da gündemde biraz.
Evet, evet.
Çöp sorunu hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Çöple ilgili evet maalesef şöyle bir durum oldu orada. Şimdi çöp aslında güzel gidiyordu ama tabii yaz mevsimi olduğundan dolayı oradaki kadroda izin oluyor, hastalık oluyor, bir şeyler oluyor. Bazı aksamalar oluyor mu oluyor, doğru. Fakat burada şöyle de bir durum var. Şimdi burada biraz da Özel idaremiz çöp konusu çok aslında güzel, sistematik gidiyor ama bazen vatandaşlarımızın özel etkinliklerinden ötürü çöpleri fazla oluyor. Dolayısıyla hani bir anlık gecikmeler tabii ki olabiliyor. Sonuçta bu insanlar çok uzun bir kilometre kare alana bakıyorlar. Bazen de burada gecikmeler oluyor ama gecikme olsa da arkasından bir şekilde müdahale geliyor. Tabii şimdi bunun sebebi su işte aslında. Şöyle söyleyeyim, benim köyümde şu an imarla ilgili şu anda çok büyük sıkıntı var. Bunlara giremiyorum şu anda ben. İmarla ilgili belki de hani çok uzun süre bir şeyler konuşabiliriz, yayın yapabiliriz. Yol zaten sıkıntı ama şu anda dert su. Şu anda biz su diyoruz, başka hiçbir şey demiyoruz. Yani şöyle komik bir şey söyleyeyim size. Safranbolu'da misafir gelecek adam diyor ki ne lazım diyor, su diyor. Adam beşlik bidondan su getiriyor buraya bana. Ya bu çok hani hakikaten insanı rencide edici bir durum oluyor. Kahvelerimiz şu anda hazır suyla çay yapıyorlar. Diyorlar ki muhtarım biz kapatacağız, böyle yürütemeyeceğiz bu işleri. Çünkü hareket alanları daralıyor. Hazır suyla değerim nasıl olacak? Bakkallarda su kalmadı geçen gün. Yalvarıyoruz toptancılara, Allah aşkına çabuk gelin diye. Hani adamlar şu 0,5'ten bir şekilde şey yapmaya çalışıyorlar. Hani şöyle söyleyeyim bakın, ilgi çekmek için bir şeyleri buraya almak için belki bir muhtar çıkar abartabilir mesela bunu. Ya da bir muhalif diyelim mesela. Bu inanın az söylüyorum şu anda ben. Gerçekten az söylüyorum. Yani belki bir YouTube kanalı olmuş olsaydınız, sansür konusu sıkıntı olmamıştı, çok daha farklı şeyler konuşup cümleler kurabilirdim ben size. Ama hem büyüklerime saygımdan hem sizlere saygımdan, kanalınıza saygımdan. Bu arada çok teşekkür ederim gerçekten. Vatandaşlarımızın sizlere yoğun baskısı sonucunda geldiniz. Ben de size elimden gelince anlattım. Birazdan da vatandaş konuşacak zaten. Yani bu artık dayanılacak noktayı geçti. Ben imdat diyorum artık. Yani köyüm adına imdat diyorum. 2025 yılında Safranbolu'nun en dibindeki köyüz. Tamam, öbür köylerimizde de sorunlar var, doğru. Ama bizde gerçekten su yok şu anda. Yani bunu hangi kelime anlatır onu artık bulamıyorum. Bir şey de diyemiyorum. Şöyle söyleyeyim, bunu yaptığımızı bir şey yapmak için söylemiyorum ama devletimizin her daim bizi bir yerde görevlendirdiğinde biz Yazıköy'de hep emir telakki ettik bunu. Gurur duyduk bir yeri temsil ettiğimiz için. Bizim de bir hani orada adımız geçecek diye. Tabii. Ama bugün benden keşkek isterlerse keşkeği yapacak su yok şu anda bende. Bu laf herhalde anlaşılmıştır yani. Artık bitti. Deniz de bitti, su da bitti, her şey bitti. Ben artık bir takım noktada bazı şeyleri de göze alarak bazı cümleleri kuruyorum. Geçen sene istifa etmiş bir muhtar olarak konuşuyorum ben burada. Bazı sorunlar nedeniyle. Şimdi bu istifadan sonra yapılan konuşmalar ve görüşmeler neticesinde yeniden ben hani hüsrana uğramak istemiyorum en azından. Çünkü bir şeyler konuşulduğu zaman, söz verildiğinde tutulsun artık. Çünkü sabır kalmadı artık. Hakikaten kalmadı. Yazık yani. Ben şöyle söyleyeyim. Bütün köyler en güzel hizmeti hak ediyor ama bu Yazıköy, Safranbolu, Yörük bandındayız. Turizm diyoruz. Hani memlekete bir faydamız olsun, bir katma değerimiz olsun diyoruz. Ama biz şu anda bir 50 yıl falan geriye gittik yani. Rahat gittik yani. İnşallah düzelir.
Şimdi kaç gündür derken yaklaşık 10 gündür bu aylarda başlıyor zaten, Temmuz ve Ağustos aylarında.
10 gün oldu.
Aslında evet burası hani hane olarak 900 hane olarak gözüküyor. Yazın işte onun 5 katına 10 katına çıktığı söyleniyor ama sonuç olarak bu bir bahane değil. Böyle olmaması gerekiyor. Burası büyük bir köy, evet, gözde bir köy, evet, her yeri çok değerli bir köy ama öyle diye de yani insanlar sürekli buradan arazi alıyor, ev alıyor, işte tekrar ev yapıyor, oraya da su bağlanıyor, ondan sonra sularımız tekrar azalıyor. Bunların hiçbiri bahane olmaması lazım. O zaman o inşaatlara ruhsat verilmemesi lazım. O zaman bu köyün çok büyümesine engel olunması lazım. Ama bunların hiçbiri yapılmıyor ve bu köydeki insanlar, evet yazın tabii ki herkes köyüne gelecek. Dışarıdaki insanlar tabii ki nefes almak için burada olmak isteyecek. Tabii ki 3 tane biber, 2 tane salatalık ekecek. Ama artık onu sulayacak bile su yok. Bırakın duş alacak ya da elini yüzünü yıkayacak, normal temel ihtiyaçlarını karşılayacak bile suyu bulamıyoruz. Ve bunun sebebini biz bir türlü anlamıyoruz. Etraftaki her yerde sular taşarken köylerde bizim bu tarafa neden bir su yönlendirilemediğini, neden bunun çaresinin bulunamadığını, bu yaklaşık 15-20 yıldır biz bu sorunu hep yaşıyoruz. Neden çözüm bulunamıyor? Biz bunu bir türlü anlamıyoruz. Ben burada yaşamıyorum, İstanbul'da yaşıyorum. Ama yazın ben buraya gelmek istiyorum. Evimde, köyümde oturmak istiyorum ve buraya biz bir sürü yatırım yapıyoruz. Herkes evini tadilat yapıyor. İşte akrabalarıyla, eşiyle, dostuyla görüşmek istiyor ki bu çok normal bir şey. Böyle olması gerekiyor zaten. Ama nedense biz bu su sorunumuzu bir türlü halledemiyoruz. Su en temel ihtiyacımız ama onun dışında da açıp açıp yol yapıyoruz, doğalgaz yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz deyip köyün her tarafını deşip ondan sonra da üstünü kapatmadan giden bir yönetim sistemimiz de var. Bunu da anlayabilmiş değiliz. Neden yapılan, kazılan yerleri tekrar doğru düzgün bir şekilde yerine koymuyorlar? Onu da anlayamıyoruz. Biz bir sürü şeyi anlayamıyoruz yani. Dangıl dungul arabalarımız haşat oluyor. Elimiz ayağımız yürürken düşüyoruz. Bunlar çok saçma geliyor bize ve hiç kimse de bununla ilgili bir açıklama yapmıyor. Hiçbir şekilde çözüm üretmiyor ve bunların faturasının hepsi de bu köydeki bir damla muhtara kesiliyor. Ve bunu da anlamış değiliz. Onun yetkileri kısıtlı. Bütün her şeyden o sorumlu değil ki. Yani bize yukarıdan bir yerden çözüm gelmesi gerekiyor. Yani bu en alttaki yöneticiyle yapılacak işler değil bu işler. O yüzden bize üst yönetimden il özel idare olabilir ya da ne bileyim valilik olabilir, kaymakamlık olabilir, belediye olabilir. Artık kimse suyun sorumlusu. Benim okuduğum kadarıyla il özel idare köylerin sularını onların temin etmesi gerekiyor. Ama biz çok mağduruz ve bunu da her yerde de duyuracağız ve de susmayacağız da. Bütün sosyal medyada paylaşıyoruz ve paylaşmaya da devam edeceğiz.
Artık yani 59 yaşındayım, bu köyün su sorunu bitmedi maalesef. Bu köyün su sorunu artık bitsin lütfen, yalvarıyorum. Yollarımızı berbat. Evet, sürekli villalar yapılıyor. Bunlara su vermek zorundayız. Yönetimi suçluyorlar, muhtarı suçluyorlar. Yapabilecek bir şey yok. Yetmiyor çünkü. Sürekli büyüyoruz biz, sürekli büyüyoruz. Su, başka bir şeyimiz yok. Su ve yol yani. Yani biz bunu hak ediyoruz. Çok büyük bir köyüz çünkü. Hak ediyoruz biz bunu. Yani su da temel ihtiyaç. Su olmuş hiçbir şey olmuyor. Elim artık dezenfektan falan kullanmaya başladım. Gerçekten söylüyorum bak. Yok yani. Ki benim yani az, ben tek kişi yaşıyorum. Dün akşam bir akrabadaydım. 20 kişilik bir aile yani. Düşünebiliyor musunuz? İnanamadım. Her taraf bidon bilmem ne. Yazık günah. Uzaktan ailesini ziyarete geliyor. Gelmesinler mi? Ailesine anne ziyareti yapmasınlar mı? Artık utanıyoruz. Gerçekten misafir gelince biz utanıyoruz. Su yok demeye utanıyoruz. Ve artık dışarıda bize susuz köy diyorlar. Ha orada su yok deme diyor. Yazıköy deyince ha orada su yok deme diyorlar. Ya artık biz buna düzelmesi istiyoruz. Başka bir şey söyleyeceğim bu kadar.
Ve bizim kanalımız var. Kirpe Deresi denilen bir akıtma suyumuz var. Ama orada dahi faaliyete geçirilemiyor. Çünkü muhtarımızın ona gücü yetmiyor. Onun bayağı bir şey lazım, para lazım, ödenek lazım oraya. O geçse bu kadar o taraf susuz kalmaz, köye de zarar bu kadar gelmez.
Ya 10 gündür bir damla su gelmiyor diyor.
Bir damla su gelmiyor. Pirce Savağı mevkisine. Bir damla.
10 gündür bütün temel ihtiyaçları nasıl karşılıyor?
Depo vardı, depoyu kullanıyordum. Muhtarımdan rica ettim. O da dün için gönderecekti ama bir yangın çıktı. Yangınla müdahale etmek için o tarafa gittiği için gelemedi. Yani çok muhtarımız mücadele ediyor ama elinden bu kadarı geliyor. Biz büyüklerimizden, yukarılardan istiyoruz destek. Halk olarak biz de yardım edelim. Ama bir miktar olsun bize yardım gelsin.
10 gündür yaşadığınız sorunları anlatabilir misiniz?
10 gündür temel ihtiyacımızı hiç karşılayamıyoruz. Depodan karşılıyorum. Öte bir mesela tarıma çok öncelik tanıyorlar ama tarım yapamıyoruz ki su yok. Gidelim bakın, fasulyelerim, domateslerim hep yandı. Tam ürün alacağım zaman susuz kaldı. Peki nasıl biz burada tarım yapalım? Nasıl biz buradan millete organik ürün çıkaralım? Biz bir tek bunu istiyoruz, su istiyoruz, yollarımızın düzelmesini istiyoruz.
Temel ihtiyaç yol, su, elektrik. Biz bunlardan mahrumuz. Bizim istediğimiz bu. Başka da bir şey istemiyoruz. Yani bu köy bir hak etmiyor.
Siz 10 gündür nasıl zorluklarla mücadele ediyorsunuz?
Onu çeken biliyor işte. Biz çok zorluk çekiyoruz. Ama bu köy bunu hak etmiyor. Yazık oluyor yani. Üzülüyorum. Ama seçim zamanı gelince herkes geliyor buraya. Değil mi?
Kanaldan sulanıyordu,
Yani herkesin söylediğini söyleyeceğim. Ben artık bir şey diyemiyorum.
yapılmıyor ki.
Fazla da konuşamıyorum yani.
Yani bu susuzluk yıllardır çekiyoruz. Yani çekmede devam ediyoruz hala yani. Çok büyük sorun. Affedersin, banyo yapamıyoruz ya yani.
Su sıkıntısı hariç başka köyde yaşadığınız sıkıntılar, yol, yol sorunu hakkında ne söylemek istersiniz?
Yol sorunu var. Yol sorunu var. Yani şimdi birinci sıraya su geldiği için su dedim. Yol sorunu da var. Tamam, sağ olsunlar şey geldi, doğalgaz geldi ama bu sefer de yollar bozuldu. Siz gelirken görmüşsünüzdür yani çok berbat. Ama su birinci sırayı alıyor. En büyük sorun su. Teşekkür ederim.
Sorunuyla boğuşuyorsunuz. Neler yaşıyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Ben 10 yıldır buradayım. 39 yaşında özürlü çocuğum var. Bebek gibi. Yani şu betonu yıkamadan çıkaramıyorsun. Çünkü yerlerde. Yolun tozu olduğu gibi geliyor. Yollarımız zaten gelsinler görsünler. Bakın su bidonlarıyla şeyleriyle artık bir şeyler dönmüyor. Yazıköy'de şu başladı. Depo. Depo sistemi yapmaya başladı vatandaşlar. Herkes karşıda komşum veya da yan komşum, on komşum suyun kesildiğini bilmiyor. Çünkü depo otomatik akıyor. Çünkü herkes bir depo almaya başladı. Burası köy evi. Üst kata su çıkmıyor. Alt katta biz nasıl yani oradan oraya koşturuyoruz. Ben bugün çamaşırı yıkıyorum, yarın gün duruluyorum. Bir saat su geliyor. Benim özürlü çocuğum var. Benim yani onun çamaşırı, yemeği, susuzluk. Bakın muhtarımız gerçekten çok çaba veriyor. Ben şu elimi kaldırıyorum değil mi? Bu elim işe yaramıyor benim. Bu eli ben sağlam bir ele vurmam lazım ki bu su sorunu çözülür. Biz 2-3 yıl öncesi de konuştuk. Ne oldu? Bir şey ilerledi mi? İlerlemedi. İlerlemiyor. Sözde kalıyor. Önceleri gerçekten çok tepki verdim. Muhtarla ters oldum. Neden su? Hani sen benim durumumu bildiğin halde neden suyu bu şekilde veriyorsun? Abla ne yapayım? Yazıköy çok büyük. <clears throat> Sırayla veriyorum. Ha öğrendim ki çok yere başvurmuş. Gerçekten hakkına girdim. Ama olmuyor. Biz büyüklerimize sesleniyoruz. Burası küçük bir köy değil. Buranın vatandaşları, buranın hastası var. Ne bileyim yani evinden çıkamayıp su alma şansı yok, depo alma şansı yok. Ben de alırım bir depo, boş ver derim. Etrafı ne yaparsa ama bu böyle olmaz. Herkes birlik olacak, büyüklerimiz muhtarımıza destek verecek. Başka türlü olmuyor. Yani çok kötü. Susuzluk, biz şimdi gece arkadaşla oturuyoruz. Bakın arkadaşım burada. Gece saat 1'de ya ben hastayım. Ben kendim zaten kronik şeker hastası, tansiyon her şey var. Arkadaş bir de su geldi. Hemen biz nasıl yani bir oraya koşturuyoruz bir oraya. İnanır mısın? Sabah 8'de kalktım, çamaşırları duruladım. Akşam yıkadım, sabah duruladım.
Ben mecburum bunları yapmaya. Bağmış bahçeymiş şu umurumda değil benim. Olduğu kadar. Ama bu susuzluğa bir an evvel bir çare bulunması gerekiyor. Muhtar nereye çıkışsın, nereye gitsin? Yok. Sadece millet yardım ederiz ederiz. Yok, lafta kalıyor. Bu konuştuğum da lafta kalacak. Büyüklerimize sesleniyorum. Yazıköy'ün su sorunu, ben 10 yıl oldu buraya geleli. Bunun 10 yıl öncesi de varmış burada sorun. Arkadaşım buranın yerlisi. O da bak yani anlatsın durumu. O da yaşıyor aynı şeyi. Gerçekten yani sesimizin artık yani gidebileceği yere kadar gitsin. Her yere başvuruluyor ama niye bir destek verilmiyor? Ya doğal gaz geldi, yollar kazıldı. Arkadaşım ya bir örtün ya, bir örtün şunu. Susuzlukla uğraşıyoruz. Olan toz rüzgarda evimin içine kadar giriyor beni. Ben neyle temizleyeceğim? Niye herkes burada Yazıköy'de diyorlar ki villa şey varmış, havuz varmış. Ben vallahi dolmuşla duydum. Havuza gidiyor bayanlar. Ya biz susuzluk çekiyoruz ya. Adam veyahut da birisi kiralıyorlar havuz. Bu havuz neyle boşalıyor? Bu havuz neyle doluyor? Biz burada susuzluk çekerken onlara göz yummalı. Kesinlikle. Gelip bakın ya. Havuz neymiş burada? Tamam havuzun olabilir. Sen paralı da çalıştırabilirsin ama ben burada bir yudum suyu. Ben her gün gidin markete sorun. 25 kilo su alıyorum ya. 5 kilo 5 kilo. Ne yapayım? Yok. Bu nereye kadar sürecek böyle? Bir an evvel bir çare düşünülmesini gerçekten çok istiyorum. Geldiğiniz için de Allah razı olsun. İnşallah sesimiz çok çok yükseklere çıkar. Muhtarımıza destek olan bulunur. Ben size saygı duyuyorum.
Bir şey ben de söyleyebilir miyim? Hemen geliyorum.
Rica ederim.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.